Herkese selamlar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda tam kıvamında hamuru ile nefis açma tarifi vereceğim. Açmalarım gerçekten nefis oldu. Detayları kaçırmamanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Video içerisinde kullandığım malzemelerin miktarlarını söylüyorum. Malzemeleri açıklamalara da ekleyeceğim. Yapmak isteyen arkadaşlar oradan bakabilir. Bu arada bana destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Haydi başlayalım. İlk önce kabımın içerisine bir su bardağı ılık süt ile bir bardak ılık suyu döküyorum. Ardından üzerine bir paket instant maya, iki buçuk yemek kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Kabıma aldığım malzemeleri güzelce bir karıştırıyorum ve bir beş dakika kadar bekletiyorum mayanın çözülmesi için. Karışımımızı yeterince beklettik. Şimdi içerisine bir çay bardağı sıvı yağ döküyorum. Ardından iki tane yumurtanın akını ilave edip sarılarını üzerine sürmek için kenara alıyorum. Malzemeleri hafif karıştırdıktan sonra üzerine iki su bardağına yakın unu azar azar ilave ediyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Toplamda beş buçuk su bardağı unun hepsini tamamen ilave edip yoğuruyorum. Hamuru yoğurdum arkadaşlar. Şimdi az bir sıvı yağ ile toparlayıp üzerini bir bezle kapatıp yarım saat dinlenmeye bırakacağım.
Hamurum yeterince dinlendi arkadaşlar. Şimdi hamur yapışmasın diye tezgahımı biraz yağlıyorum. İkiye ayırdığım hamurumun bir parçasını toparlayıp açmaya başlayacağım şimdi. Gördüğünüz gibi hamur gayet yumuşak ve dinlendiği için çok kolay açılıyor. Hiç merdane veya oklava kullanmaya gerek yok. Açması çok basit arkadaşlar. Hamurumu tezgahımda iyice açarak yayıyorum. Hamurumu açtım arkadaşlar. Şimdi üzerine dışarıda erimeye bıraktığım margarinden her yerine bolca sürüyorum. Şimdi kenarlarından katlayıp katladığım yerlerde margarin sürüyorum.
Her katladığımda bütün yüzeyine margarin sürmeye devam ediyorum. Son katı kapatıp katladığım hamuru hafif hafif genişleterek açıyorum. Şimdi açtığım hamuru şeritler halinde kesiyorum arkadaşlar. Kestiğim hamur şeritlerinin uzunlamasını söndürerek esnetip ikiye katlıyorum. Daha sonra iki ucundan çevirerek birbirine doluyorum ve uçlarını birbirine bağlayıp tepsime alıyorum.
Kestiğim hamur şeritlerinin hepsine aynı uygulamayı yapıp altını yağladığım tepsime dizdim arkadaşlar. Tepsiye dizdiğim açmaların üzerine yumurta sarısını süreceğim. Açmaları bu şekilde tepside yaklaşık bir beş altı dakika kadar bekletip fırına alacağım. Bu arada yumurta sarısının içerisine bir kaşık kadar süt döküp karıştırırsanız daha güzel kızarmasını sağlayacaktır arkadaşlar. Açmalarımız hazır arkadaşlar. İsteğe göre üzerine susam da serpebilirsiniz. Ben birkaç tanesini serpeceğim. Açmalarımı iki yüz derecede önceden ısıttığım fırına verip yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Açmalarımız pişti arkadaşlar. Nar gibi kızardı. Gerçekten de nefis görünüyor. Açmalarım püf püf oldu. Gördüğünüz gibi içleri de boş, pufuduk pufuduk. Evet, tel tel açma tarifim bu kadar arkadaşlar. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Gerçekten mükemmel oldu. Mutlaka denemelisiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki tarifte görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Afiyetle kalın arkadaşlar.